Nasılsın amca?
Ha, çok sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Neden aradın acaba?
Aslında şey için aradım. Annem seninle konuşmak istiyordu. Onu veriyorum.
Evet. Sevgili kızım nasıl bakalım?
İyiyim babaanneciğim. Ama Guli'yi merak ettiğin için beni aradığını biliyorum. Guli için endişe ediyorsun. Yanılıyor muyum?
Sen hiç yanıldın mı? Evet. Guli için endişe ediyorum.
Guli çok iyi babaanneciğim. Çok mutlu. Şu anda herkese çay hazırlıyor. Daha sonra da tatlı yapacak. Bu onun yeni mutfaktaki ilk günü.
Güzel. Bunu duyduğuma çok sevindim. Guli'nin yaptığı tatlılardan tatsaydım daha çok sevinirdim tabii ki. Çok lezzetli. Herkes çok sever. Amcan bana hiç tatlı almıyor. Ne zaman tatlı istesem bir bahane uydurup reddediyor.
Sahi mi? Amcam tatlı yemene engel mi oluyor babaanne? Telefonu ona ver. Onunla kavga edeceğim.
<laughs> Al Basant. Anandi'nin bir şikayeti var.
Ha evet, ne oldu?
Neden babaanneme tatlıyı yasakladın? Tatlı yemeye hakkı var.
Sana tatlı yemesini yasakladığımı mı söyledi?
<laughs> Şaka mıydı yoksa?
Evet, şakaydı, şakaydı. Geldiğinizde sizin için de tatlı alacağım. Hep birlikte oturur yeriz. Şimdi mutlu oldun mu?
Sakın unutma. Yakında Cetsar'a geleceğim. Benim için de o tatlılardan alacaksın.
Evet, bir an önce gel Anandi.
<laughs> Tamam amca.
Tamam, kapatıyorum.
Bunu yapamazsın. Ne yaptığını bilmiyorsun sen.
Hayatımın en önemli kararını verdiğimi biliyorum. Ayrıca verdiğim bu kararın doğru olduğunu da biliyorum.
Ne olacağına ben karar veririm. Sen artık karışmayacaksın.
Guli bu eve bir gelinin hak ettiği saygıyı görerek adım atacak. Tüm geleneklere uyacağız.
Tanrım. O Guli denen kız tam bir cadı. Benim masum torunum Hardik. O cadının tuzağına düştü. O cadı büyüleriyle ailemdekileri de etkisi altına aldı. Ben hariç. Herkes onun etkisinde. Evet. Anandi. Anandi ve onun arkadaşı. Tatlı dilli. Anandi gibi. Karakterleri bile aynı. Şu işe bak.
Ah!
Babaanne, lütfen çayını al.
Çay mı? Bu çayı sen demledin. Senin elinden bir şeyler yemekten ya da içmektense sersem şey ölmeyi tercih ederim. İşe bak, diğeri de geldi.
Abla, şey, çay fincanı yanlışlıkla elimden kayıp yere düştü.
Önemli değil canım. Bir fincan daha getiririm.
Teşekkür ederim. Ama hiç gerek yok. Tanrı'nın bir mucizesi olmalı. Bu yaşıma rağmen son derece sağlıklıyım ve kendi çayımı kendim demleyebilirim. Bakın, şöyle yapalım. Bundan sonra yüzünüzü bile görmeyeyim. Hayır hayır hayır, gerek yok. Hadi gidin. Hadi ben temizlerim. Bu kadar ilgi de fazla oldu artık. Hah. Tanrım, ne olursun beni bu iki cadıdan kurtar.
Guli?
Abla,
Ne oldu? Beni buraya çağırmak için aradığında sesinden ağladığın anlaşılıyordu. Bir sorun mu var? Halam mı sana bir şey söyledi? Ha?
abla, yemek.
Yemeğe ne olmuş Guli? İyi pişmemiş mi?
Bu nasıl olur? Yemekler nerede?
Biri bilerek bütün yemekleri...
Halam döktü. Bunu ancak o yapar.
Ama abla, ben şimdi herkese ne yemek vereceğim?
Sen yok musun? Beni parmağında oynatıyorsun. Beni buraya sen sürükledin. Ama eşin ne zaman yemek verecek bize? Ben şimdiden kurt gibi acıktım.
Hey, böyle güzel bir günde böyle şeyler söylememelisin Suganda. Hem sonra iyi yemek için biraz sabretmek gerek. Bu o kadar kötü bir şey değil ha? <laughs>
Guli, Anandi, yemeğin gelmesine daha var mı?
Oyun sona erdi. Ha ha, yemek yok. Bize verecek yemekleri yok. Bugün herkes aç kalacak. Guli'nin elinden hiçbir şey gelmiyor. Ha?
Gecikme için üzgünüm.
Gel kızım. Gel. Nihayet yemeği getirmen iyi oldu. Aslında biz beklerdik. Ama bu Suganda var ya, gerçekten sabırsızlanıyordu. <laughs>
Hayır büyük baba. Ben buna nasıl müsaade ederim? Yemek hazır.
Aa, demek öyle. Sen şimdi bu Amerikalı kocana Amerikan yemeği hazırladın öyle mi? <laughs> Güzel oldu aslında. Bize de değişiklik oldu. Her gün pilav ve gözleme yemekten bıkmıştım. Hadi ben de alayım.
Hmm. Vay canına. Gerçekten çok lezzetli.
Bu sadece başlangıç.
Hmm. Kesinlikle haklısın babacığım. Yemek gerçekten çok güzel. Ama sen bu sadece başlangıç demiştin. Yani başka yemekler de mi yaptın?
Evet. Bu öğünde üç yemek yiyeceğiz.
Vay canına.
Bana sorarsanız bugün öğle yemeği çok güzel olacak.
Doğru söylüyorsun babacığım. Haftada bir kere bile olsa farklı şeyler denemeliyiz. Öyle değil mi?
Hı hı, tabii ki öyle. Guli kızım, çok güzel yemekler yapmışsın. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Tanrı seni hep mutlu etsin. Hep mutlu ol ve hep böyle lezzetli yemekler yap. <laughs>
Hey, siz neden öyle duruyorsunuz? Hadi oturun bizimle yiyin. Hadi.
Evet Jagu, söyle.
Anandi, hemen buraya gelmelisin.
Görünüşe göre amcam bana söz verdiği o özel tatlıdan almış. Hemen beni aramanı istemiş olmalı değil mi? Söylesene.
Hayır Anandi. Amcam bir şey söylemedi. O bir daha hiçbir şey söyleyemeyecek.
Jagdish sen...
Anandi. Amcam bizi bırakıp gitti Anandi. Sonsuza kadar.
Anandi?
Anandi, ne oldu sana?
Ne oldu sana?
Ne oldu?
Anandi?
Alo Jagdish.
Shiv, amcam kaza geçirdi.
Ne? Nasıl? Ne zaman? Frenler tutmuyor, yoldan çekilin!
Basant!
Tamam. Hemen oraya geliyoruz.
Ne olmuş ki? Anandi kızım, sorun ne?
Amcam. Basant amcam ölmüş.
Ne? Bay Basant?
Aman tanrım. Bu, bu ne zaman, nasıl?
Kaza geçirmiş. Hemen Jetsar'a yola çıkmamız gerek.
Evet, hadi çıkalım.
Bu mümkün değil. Amca, abla, benim en kısa zamanda orada olmam gerek.
Hayır Guli. Sen gelemezsin. Babaannem demişti. Yeni bir gelin böyle durumlara şahit olmamalı.
Evet Guli kızım. Yeni gelin olmuş bir kadın cenaze evine girmemeli. Geleneklere göre uzakta kalmalı.
Gidelim Anandi.
Evet hadi. Ee, Minu, Anup, ev size emanet. İra, ben ve Alok onlara gideceğiz. Ha?
Hadi, hadi.
Hadi çıkalım. Hadi, acele edin.
<laughs>
Amca. <laughs> Babaanne. Yenge. Yenge.
Nandu'nun babası! Basant hayır! Nandu'nun babası hayır, bırakın! Basant! Basant! Basant gitme! Ah! Ah!
पाप कर्माहं पापात्मा पाप संभवा त्राहिमान परेशान सर्व पाप हरा भव भव भीति हरम सुरेशम गंगाधरम।
Şimdi dur oğlum. Arkanı dönmeden çömleği yere bırak. Al oğlum. Şimdi bunu kullanarak babana veda et.
Hayır, veda etmeyeceğim.
Lütfen çocuğa yardım edin.
<laughs> Hayır abi. Hayır, bunu yapamam. Hayır.
Nandu.
Hayır abi. Bu babamın canını yakar. Bunu yapamam.
Nandu.
Hayır.
Amcam bütün acılarından, bütün sıkıntılarından kurtuldu zaten. Bunu baban için yapmak zorundasın. Sen onun aslan oğlusun.
Şekerlikte şeker kalmamış. Büyük kutu nerede Ganga?
Aşağıda. Senin evde tek başına iş yapman hiç hoşuma gitmiyor Anandi.
Evin gelinleri evde yas varken çalışmamalı. Böyle bir dönemde eve bakmak evin kızının görevidir aslında. Ben görevimi yapıyorum. Yengem nerede?
Ablamlar cenazeden eve döndüler. Babaannem ablamdan duş almasını istedi.
O zamana kadar çay demlenir. Sen bana haber verirsin. Ben ona çayını götürürüm. İçeceğini sanmıyorum ama.
Ben de seninle geleyim mi?
Kesariya Balamu avo.